Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir fan yapımı oyunda oynayacağız. Slenderman The Forest oynayacağız. Bir Türk yapımı bir oyun arkadaşlar. Türk bir kardeşimiz yapmış bu oyunu. Bakalım nasıl olmuş. Slenderman oyunlarını biliyorsunuz. Haritada bir ormanda 8 adet sayfa bulmaya çalışıyorduk. Normal orijinal oyundan bahsediyorum. Bu oyunda nasıl bilmiyorum ama şimdi ona bir göz atmış olacağız. Oyunun indirme linkini açıklamaya bırakacağım. Eğer siz de oyunu indirip denemek istiyorsanız bakabilirsiniz. O zaman başlıyoruz abi. Yani burada Slenderman Reis'i görüyorsunuz arkadaşlar. Ana menüde birazcık çok fazla sallantı var. Eğer yapımcı bizi izlerse bence bu sallantıyı birazcık düşürebilir, azaltabilir. Çünkü insanın şu an başı döndü. Şu anda benim de döndü. Gittik yani şu an. Yine bu tarz içeriklerin devamı için arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, buradaki 8 tane sayfa bulacağız yine. Tamam. Play the game.
Where are you?
Play the game dedikten sonra ne Granny'nin sesi çıktı? Where are you sesi? Oyunda Granny mi var? Yo. Ah. Merhaba. Bir şey yapmıyor bu. Dost musun? Merhaba. Gitti. Geri geldi. Hey sen. Normalde buna baktığımızda bu kim lan? Oğlum Granny var oyunda. Sen necin? Sen niye buradasın? Geliyor. Oğlum oyunda niye Granny var? What? Bana geliyor. Dost musun kanka? Dost değilmiş. Tamam. Demek ki farklı düşmanlar da var oyunda.
Where are you?
Okey tamam, ben 8 sayfa bulmaya başlıyorum. Granny orada, Slenderman orada. Orada bir tane... Ne oldu lan? Işınlandım. Aa. Aa. Sayfa. Yuh, bu kim? Bu ne? Şunu bir alabilir miyim kanka? Tamam, teşekkür ederim. Oğlum sen necisin? Sen bir oyundan mı alıntı mısın? Yok. Bu herhangi bir oyundaki bir karaktere benzemiyor açıkçası. Polis arabası var. Lan oğlum yürü git. Aa, sayfa. Sayfa. Pick up. Pick up. Ya oğlum yürü git lan. Isırıp ısırıp duruyor. Slenderman. Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Abo abo. Işınlandık. Bura nere? Ayak sesi de Hello Neighbor'daki ayak seslerine benziyor. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazın ki oyun yapımcısı görüşlerinizi görüp ona göre güncelleme devam etsin. Sensitive tamam. Burada okey. Aa, burada zorluğu da ayarlayabiliyoruz. Wow. Tamam. Granny bana oradan bakıyor. Biz haritada ışınlanıyoruz durup dururken. Peki neden? Niye ışınlanıyoruz? Şimdi 8 sayfadan kaçıncı...
Do you want to play hide and Seek.
La yürü git. %70. La oğlum ışınlandık gene. Tamam, Slenderman yapıyor bunu. Slenderman'e bakmamamız lazım. Beni başka yerlere ışınlıyor. Başka yerlere ışınlıyor da ben oraya nasıl gideceğim? Kafamda deli sorular. Bu arada bir öneri. Oyuna bence el feneri koyması lazım. Birazcık ufaktan karanlık. Onun dışında ormanlık bir alanda yürüyoruz. Niye? Tatlıda yürüyormuşuz gibi ses çıkarıyor. Mesela bu da bir sorun diyebiliriz. Bunların hepsi tabii ki de bir öneri, eleştiri. Peki ben niye bir yere gidemiyorum? Burası neresi? Ben neredeyim? Şurada bir yapı görüyorum. Oraya gidebilir miyim? Mesela arada bir ışınlanıyorum. Slenderman mi yapıyor, başkası mı yapıyor, yoksa oyun arada bir beni bir yere mi atıyor? Kafamda deli sorular derken bir sayfa daha bulduk. Mesela kaç sayfa topladığıma dair bir ibare de yok. Mesela işte 8'e 1, 2'ye 1 falan. Öyle şeyler de yazması gerektiğini düşünüyorum. Evet, bir sayfa daha bulduk. Mesela ben şu ana kadar 4 tane mi buldum? Galiba şu ana kadar 4 tane sayfa bulduk.
I see you.
Ya nereye gördün? Dur Granny, sen ne alaka bu oyunda ya? Tamam, oyunlar birbirleriyle alakası var. Onu biliyoruz da yani bence bu oyunda da eksik kalman lazımdı Granny yani. Her oyundan çıkıyorsun karşıma, anlamadım ki. Şimdi biz yanılmıyorsam 4 tane sayfa bulduk. Tamam, totalde 4 sayfamız var. Bulmamız gereken daha var. Bak 4 oldu, 5 oldu bu. 5. Tamam. Eğer yanlış hesaplamadıysak 3 sayfaya daha ihtiyacımız var. Onları nereden bulacağız? Araba var. La oğlum gene ışınlandım. Tamam, buradakini aldık. Tamam mı? Bunu geç. Başka yapı var mı? Başka yapı yok galiba. Bu arada yapı sayısı da çok az. Mesela yapı sayısını da arttırabilir. <laughs> Mesela beni niye Granny izliyor bir köşeden? La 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 ne oluyor? Hocam dur. Bak bir şey anlatıp gideceğim. Ben nereye gitmedim? Şuraya gitmedim. Tamam mı? Onda hemfikiriz. Ya yürü git, yürü git. Beni ışınlama. Şu kulübenin içine gireceğim. Oraya girmedim. Koşma var mı oyunda? Koşma yok.
Where are you?
Ya hayır, ışınlama. Abicim oraya gidene kadar beni 50 defa ışınlıyor abi. Oraya bir rahat bırak da gideyim ya. Bak yine Slenderman orada. Reis bir dur. Pick up, pick up, pick up. Pick up. Pick up aldık mı? Yes, pick up. Yes, yes, pick up aldık. Aldık, aldık. Ya iki ya bir tane kaldı. Ah, oyunda zıplama varmış. Hı.
Hıt. Hıt. Atla, zıpla. Zıpla. Oh, orada bir şey var. Zıpla. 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 <laughs> Çok garip. Enteresan. Şimdi burada bir şey var. Bu ne? Bu nedir? Ya hayır. Ama kanka. Ya benim oraya gitmem. Bak gene gittik, bir yerlere gittik. Niye beni ışınlıyorsun? Bir sal beni ya. Işınlanmak istemiyorum. Nereye? Kaybettim ben onu. Nerede o? Dolaba benzer şey. Şakasız şu an kayboldu. Hepsi Slenderman'in suçu ya. Beni alıp başka yerlere bırakıyor. %40 şeyim kalmış.
Do you want to play hide and seek?
Şarj diyecektim ya. Canım kalmış. Ya Granny tamam okey. Sonradan saklambaç oynarız. Şu an değil. Şu an sırası değil. Şu an ben doğru yolu bulmaya çalışıyorum. Ben neredeyim? Burası neresi? Bu nasıl bir orman? Kafamda deli sorular. Slenderman niye benim fotoğrafımı çekip duruyor? O oyunun müziği güzel bu arada. Oyunun müziğini beğendim. Bak gel beni ışınlayacak. Işınlanma kanka. Işınlanma tamam. Ben bir yolumu bulayım. Neredeyim ben? Ya. Gelme gelme. Ben şu an arkadaşlar dağlara taşlara tırmanıyorum. Nedenini bilmedim biz. Ya. Lan ne oluyor? Ölüyorduk az daha. Slenderman'e bakmıyordum ki ben. Bak gene ışınlandım. Gene neredeyim ben? Hayda. Evet kaybolduk. Bravo. Bu ormanda kaybolduk arkadaşlar. Slenderman'in ormanında kaybolduk. Ya Slenderman'in ormanında Granny var. Aha şurada bir şey var. Bak ne olur ışınlama.
I see you.
Işınlama bak sonunda bir tane farklı bir şey gördüm orada. Kulübeye benzer bir şey var. Beni ışınlamada bir bakayım şuraya. Yaratık maratık var mı orada? Sürünen mürünen bir şey. Yok gibi. Hadi abi. Aha var. Vallahi var. Help me yazıyor. Help me, help me. Şimdi bir tane kalmış olması lazım. Bir parça. One. One, one, one. One. Ha, buradakini aldık. Okey. O yanlışlıkla dolap gibi bir yerden ışınlandığımız yer var ya. %90 orada son sayfa. Oraya nasıl bulacağım işte. Patika yol var. Patika yolu izleyelim. Belki bizi götürür İstediğimiz yere.
Götürmezse de sıkıntı büyük. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyunu bir Türk arkadaşımız yapmış. Ona da selam olsun, bu arada son sayfayı gördüm. Eğer bizi izliyorsa geliştirmesi gereken şeyleri söylüyoruz. Sevgili YouTube, siz de yorumlarda bahsedersiniz. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Abi son sayfayı gördük ve ışınlandık arkadaşlar. Bravo.
Where are you?
Aha, aha. Bitmedi mi? La bitmedi mi? Gene ışınlandık da dur bir dakika. Şu an bitmiş olması lazım ya. Bitmemiş mi? Tam o zaman son bir tane kaldı. Değil mi? Son bir tane kalmış olması lazım. Bu arada arkadaşlar webcam'in altında bizim can barımız var arkadaşlar. Şu anda %40 canımız var. Onun dışında dediğim gibi kaç sayfa kaldı onu göstermiyor. Bu bence en büyük eksikliklerden biri. Şimdi nereye gideceğiz abi? Bak. Önce yapması gerekenleri söylüyorum. Bir el feneri. Şart bu oyun için bence. 2. Kaç sayfa kaldığını gösteren bir bar eklemesi lazım diye düşünüyorum. Onun dışında daha fazla mekan eklemesi lazım. Yani çok az mekan var. Ben şu an nereye gideceğimi bilmiyorum. Tabii ki de şu Slenderman'i birazcık daha geliştirebilir. Aa, bak şu anda bir yerlere gittik gene. Ben neredeyim bilmiyorum. Burası neresi? Ben kimim? Bura nere? Mesela yerde sürünen bir eleman var. Bak bak gene uçtuk. Bak, gene bir yerlere gittik. Yaratık orada. Granny orada. Bir sayfa kaldıysa ben görmüyorsam o da ayrı bir konu. Bak gene ışınlandık. Şimdi beni ışınlatıyor ya. Acaba sayfanın yakın noktalarına mı ışınlatıyor? Kaybolduk burada. You win. What? You win? Nasıl? Ben bir şey bulmadım ki. Durup dururken oyunu kazandık. Thanks for playing. Evet, çok enteresan bir son oldu ama yani bitirdik. Evet, yeah. Bitirdik. Yaşasın. You win. Arkadaşlar, sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Slenderman The Forest adlı bir fan yapımı bir oyun oynadık arkadaşlar. Türk arkadaşımızın yapmış olduğu bir oyundu. Dediğim gibi oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın ve oyunun linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Bilgisayardan siz de oynayabilirsiniz. Mobil versiyonu var mı bilmiyorum ama şu anlık sadece bilgisayardan oynanıyor. Eğer varsa da yorumlara yazarız. Onun dışında yine bu tarz arkadaşlar oyun önerileriniz varsa Discord'da yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.